Etrusk sanatı. Biliyorsunuz hem çok canlı, hayat dolu hem de bir o kadar gizemli. Özellikle mezar resimleri bu kaybolan medeniyetin öbür dünya inancına dair bize eşsiz bir kapı aralıyor. Gelin şimdi bu rengarenk fresklerin ardındaki derin anlamlara ve zaman içinde nasıl da inanılmaz bir şekilde değiştiklerine birlikte bakalım. Tamam, hadi konuya direkt dalalım. İşte karşımızda Etrüsk mezar sanatının en büyük bulmacası duruyor. Sol tarafa bakın, milattan önce altıncı yüzyıldayız. Mezarlar neşeli ziyafetler, dans eden figürlerle dolu, resmen hayat kutlanıyor. Ama şimdi bir de sağa bakın, aradan sadece iki yüz yıl geçmiş ve milattan önce dördüncü yüzyılda birdenbire korkunç yeraltı dünyasından fırlamış şeytanlar, kasvetli figürler beliriyor. Peki ama ne oldu? Bu kadar kısa bir sürede ne yaşandı da Etrüsklerin öbür dünya algısı bu kadar kökten, bu kadar dramatik bir şekilde değişti? Neşeli kutlamalardan nasıl oldu da bu korku dolu yeraltı dünyasına geçildi? İşte bu soru yıllardır akademisyenlerin zihnini meşgul ediyor. Şimdi bu büyük değişimi açıklamak için genelde iki ana teori ortaya atılıyor. Bunlardan biri siyasi olaylara odaklanırken diğeri dini inançlardaki değişimlere işaret ediyor. Hadi şimdi bu iki popüler açıklamaya da kısaca bir göz atalım. İlk teori, yani siyasi açıklama diyor ki, Etrüsklerin yaşadığı büyük askeri yenilgiler ve Roma'nın durdurulamaz yükselişi toplumda genel bir karamsarlık havası yarattı. Yani milattan önce dört yüz yetmiş dörtteki Kume yenilgisinden başlayıp önemli kentleri Veii'nin düşüşüne kadar giden bu sancılı süreç Etrüsklerin hayata bakışını kararttı. Bu karamsarlık da kaçınılmaz olarak mezar sanatlarına yansıdı. İkinci teori ise bambaşka bir yerden yaklaşıyor konuya. Din, yani eskatolojik açıklama. Bu teoriye göre asıl mesele Güney İtalya'dan gelen yeni dini fikirlerdi. Özellikle Orfizm gibi ruhun ölümden sonra yargılandığı, hatta cezalandırılabileceği fikrini barındıran Yunan gizem kültleri Etrusk topraklarına sızdı ve onların o neşeli öbür dünya anlayışını temelden sarstı. Ama durun, çünkü bu iki teori de resmin tamamını açıklamaya yetmiyor. Hatta daha sonra keşfedilen bir mezar var ki bütün bu bildiklerimizi adeta alt üst ediyor. İşte bu yüzden bu gizemi çözmek için yepyeni bir anahtara, farklı bir bakış açısına ihtiyacımız var. İçerik ve form ayrımı. Bakın bu çok önemli. Bu gizemi çözebilmek için iki kilit kavramı birbirinden ayırmamız lazım. İçerik ve form. İçerik, Etrüsklerin öbür dünya hakkındaki köklü, temel inanç sistemidir. Bu öyle kolay kolay değişen bir şey değil. Formsa, bu inançları sanatsal olarak nasıl ifade ettikleridir. Yani resimler, heykeller. İşte bütün meselenin kilit noktası tam da burası. Formun yani sanatın değişmesi, içeriğin yani temel inancında mutlaka değiştiği anlamına gelmez.
Peki ya size o ilk başta gördüğümüz neşeli sahnelerin aslında hiç de öyle gündelik hayatı anlatmadığını söylesem? Ya bunlar cenaze törenlerinde yapılan çok güçlü ritüellerin gizli, sembolik bir dili ise? İşte bu fikir her şeyi bambaşka bir ışıkta görmemizi sağlıyor. Burada antropolojiden çok önemli bir kavram imdadımıza yetişiyor. Liminal dönem. Liminal dönem en basit haliyle ölüm anıyla ruhun öbür dünyaya tam olarak varması arasındaki o belirsiz, tehlikeli eşik anıdır. Dünyalar arasındaki bu kritik geçiş süreci, Etrüskler için özel ritüellerle dikkatçe yönetilmesi gereken son derece hassas bir zamandı. İşte o neşeli sahnelerin gerçek anlamı tam da burada saklı olabilir. Bunlar aslında liminal dönemin tehlikelerini savuşturmak için tasarlanmış ritüellerdi. O çılgın danslar, doğaüstü güçlerle temas kurmak için bir trans hali yaratıyordu. Kan akıtılan oyunlar, ruha ölümsüzlük aşılamayı amaçlıyordu. Erotik sahneler, o kaos anında hayat enerjisi yaratmak içindi. Hatta kahkahanın bile gerilimi azaltıp kötü güçleri kovduğuna inanılıyordu. Mesela o coşkulu dansları bir düşünün. Bu resimlerde gördüğümüz kendinden geçmiş, sınırsız dans figürleri basit bir eğlenceden çok daha öte bir anlama sahipti. Bunlar, katılımcıların bir çeşit transa geçerek öte alemle iletişim kurmasını ve böylece ölünün ruhuna o zorlu yolculuğunda yardım etmesini amaçlayan kutsal ritüellerdi. Aynı mantık mezarlardaki şiddet sahneleri için de geçerli. Örneğin Fersu denen maskeli bir figürün yönettiği o kanlı oyunlar bir spor müsabakası değildi. Orada dökülen kan hayatın kendisini simgeliyordu ve inanca göre bu ritüel aracılığıyla ölen kişinin ruhuna ölümsüzlük gücü aktarılabilirdi. Hatta evet, o erotik sahneler bile bu büyük resmin bir parçası. Liminal dönemin o kuralsız, kaotik doğasına uygun olarak normal toplumsal sınırların aşıldığı bu eylemler, yaşam gücünü ve doğurganlığı yücelterek adeta ölüme karşı bir zafer ilanıydı. Ve işte geldik her şeyi değiştiren, eski teorileri temelden sarsan o kilit kanıta, Mavi Şeytanlar Mezarı. Milattan önce dört yüz elli dört yüz otuz arasına tarihlenen bu mezar, o karanlık yeraltı temalarının sanıldığı gibi dördüncü yüzyılda birdenbire ortaya çıkmadığını, aslında çok daha önceden var olduğunu bize kanıtlıyor. Bu mezarın duvarları bize adeta bir hikaye anlatıyor. Gelin beraber bakalım. Sol duvarda bu dünyadaki cenaze alayı, yani ritüeller var. Arka duvarda ölenler için verilen bir ziyafet sahnesi. Ama sağ duvara geçtiğimizde ne görüyoruz? Yeraltı dünyasının kayıkçısı Charon ve o korkutucu şeytanlar. İşte kanıt bu. Bu mezar Etrüsklerin hem bu dünyadaki ritüellere hem de şeytani bir öbür dünyaya aynı anda inandıklarını gösteriyor. Yani inanç sistemi, yani içerik hiç değişmemişti. Peki, madem inanç, yani içerik hep aynıydı, o zaman neden sanat, yani form bu kadar kökten değişti? İşte cevap tek kelimeyle bir tabunun yıkılması.
İşte bütün hikayenin en can alıcı noktası bu olabilir. Etrüskler en başından beri tehlikeli bir yeraltı dünyasına inanıyorlardı. Ancak bu korkutucu dünyayı doğrudan resmetmeye karşı güçlü bir kültürel tabu vardı. Belki de uğursuzluk getireceğinden çekiniyorlardı. İşte o ilk dönemdeki neşeli sahnelerde bu tabuyu delmeden sembolik bir dille öbür dünyaya yardım etme ritüellerini anlatmanın dahice bir yoluydu. Peki bu tabuyu ne yıktı dersiniz? Cevap komşudan, yani Yunanistan'dan geldi. Milattan önce beşinci yüzyıldan itibaren Yunan sanatı, yeraltı dünyası figürlerini, tanrılarını ve şeytanlarını giderek daha açık bir şekilde tasvir etmeye başladı. Yunan sanatıyla sürekli temas halinde olan Etrüsk sanatçılar da zamanla kendi kadim inançlarını resmetmek için ihtiyaç duydukları o görsel dili ve belki de cesareti buldular. Tabu kırıldı ve yeraltı dünyası tüm çıplaklığıyla mezar duvarlarına yansımaya başladı. Ünlü yazar D H Lawrence'ın dediği gibi, Etrüskler bir teori ya da bir tez değildir. Eğer bir şey iseler, bir deneyimdirler. Gerçekten de onların sanatı, inançlarının ve ritüellerinin ne kadar karmaşık ve canlı olduğunun bir kanıtı. Ve Etrüsklerin bu ilginç hikayesi aslında aklımıza çok daha büyük, evrensel bir soruyu getiriyor. Sanatımız, mevcut inançlarımızı sadece bir ayna gibi mi yansıtır, yoksa yeni ifade biçimleri bularak o inançları zamanla dönüştürüp şekillendirir mi? Bu, Etrüsk mezarlarından günümüze kadar uzanan, üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu analizimiz hakkındaki düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar kısmında görüşlerinizi bizimle paylaşmayı ve bu çalışmayı faydalı bulduysanız beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.